Gel getirdim anneciğim. Hayırlı bayramlar. Al bakalım. Bir tane alayım mı? Sen alacaksın tamam mı anneciğim? Çocuklara dağıtacağım. Çocuklar gelecek birazdan bayramlaşmaya tamam mı? Bir tane al. Aldın mı? Ben buraya koyuyorum. Sakın elleme tamam mı anneciğim? bununu kokala sonunu kokala Aa ay çok kızar hemen ağlamaya Anne anne Aa ayo Ne oldu öyleyse Aa bütün şekerleri yemişsin ben sana ne dedim Çocuklara dağıtacağım dedim Hee. Karnın da kocaman olmuş. Ay, kocaman olmuş karnı bütün şekerleri yemişsin. Hülyesi daha hala yiyorsun ama. Karnın kocaman olmuş. Kalk bakayım aya. Şuraya yat. Kanepeye yat. Çık. Çık kanepeye. Ne olmuş böyle karnın ya senin? Ay kocaman olmuş. Kocaman olmuş bu bütün. Kocaman. Kocaman olmuş. Bu göbüş nasıl gidecek? Ben hemen geliyorum tamam mı? Bekle beni. Sakın kalkma yerinden. Ay. Ah ya öyleyse. o kadar şeker yenir mi? Ağrıyor mu karnın? Gel bakalım seni bir muayene edeyim. Gel bakalım. Önce karnını bir dinleyelim. Oo, karnın. Bayağı bir ses geliyor karnından. Aç ağzını bakayım dişlerinde çürüyor. Gözlerin, ağzın değil gözlerini. <laughs> Aa, gözlerinde değişik bakıyor. Ben Bakalım başka ateşini de ölçelim. Bakalım ateşin ne kadarmış. Getir bakayım ne kadarmış ateşin. <laughs> çok yüksek ateşin. Hülyesi. Kaç? 39 olmuş. Bu kadar şeker yediğin için. Dokuz mu? Evet. Yat bakalım böyle. Yat, yat. Bakalım şekerleri çıkarabileceğiz mi? Dur. Bununla <laughs> bunlar şekerleri çıkarmaya çalışacağım, tamam mı? Tamam, tamam anneciğim. İnecek karnım. Bakalım. Hih. Şekerler tam şurada duruyor İlyas. Al onları. Ama onları alacağım şimdi. Biraz çıkarıyorum şekerleri. <laughs> kelleri de çiğnemeden yutmuşsun. Bak. Anne. Bakalım ne kadar var daha. Bakalım. Hülyesi kabuğuna mı yedin? İnanmıyorum sana. Bu ne? Bu ne? Hadi söyle bakayım. Bakalım daha var mı? Hülyesi. buna ne kadar şeker. Kabuklu kabuklu yemişsin bir de. Hiç vermiş ya. Hülisi. Geliyor. Ah boş. Bitti mi ki? Bitti mi karnındakiler? Var mı daha? Bakalım var mı? Bir tane daha şeker çıktı Hülisi. Bitti mi? Hülisi bakalım başka var mı? Bitmiş Hülisi. Karnın inmiş anneciğim. Bakayım. İnmiş karnın. Hiçbir Hülis. şey kalmamış anneciğim.